Arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu sabah uyandım. Dün benim doğum günümdü. Profilime girip tıkladığınızda e, görebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize merhaba. E, biliyorsunuz e, benim bayağı bir görevim var. Hesap e, biriktiriyorum öyle. Arkadaşlar bundan sonra yorumlara e, yazarsanız arkadaşlar, yani yorumlarda sizi okuyacağım. Yorumlarda sizin e, yorumlarınızı okuyacağım. Ondan sonra da yorumlarınızda mesela bana bir şeyler yaptırabilirsiniz. Ama taş çektirmek e, yasak arkadaşlar. Artık taş çekmemeye karar verdim. Bir tek size göndereceğim. Taş çekmeyeceğim bundan sonra. Yani artık bana işte şu görevi yapabilir e, yap diyeceksiniz. İşte bilmem e, Brapes'i e, şey yap e, diyebilirsiniz. Bilmem karakter çıkart diyebilirsiniz. İşte arkadaşlar böyle artık sizden ne derseniz o olacak. Bu arada şunu alırsam çok iyi olacak. Ya. Öldük. Şerefsiz. Neyse, dediklerimi yaparsanız çok sevinirim. Bu arada abone olup like atmanızı da istiyorum. Bu arada ee, şey hesabım biraz daha büyüsün. Yani ee, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani mesela hesabı ee, bu hesap biraz daha iyi olursa sizlerden birine bu hesabı vereceğim. Arkadaşlar bu arada Mega'dan yedi yazmıştı, eve çıkmıştı. Bura pesiniz yoksa yani bu şansı kaçırmayın derim. Bay bay.